Ha piş, ha piş. Hmm, gündüz olmuş. Hmm, şimdi ilk önce yemek yapalım. Ay, elimizi yıkayalım. Elimizi güzelce yıkadık. Şuradan hemen ekmek alalım. Şunu alalım, bunu alalım. Ve tamamdır. Bir de bu. Şuradan da şunu alalım. Tamam. Şöyle fırını açalım. Bunu koyalım. Bunu kapatalım. Oldu. Açalım. Bunu alalım. Ve kapatalım. Şimdi yemeklerimizi koyma vakti. Evet, şöyle koyalım. Kızımın yemeğini buraya. Benimkini buraya. Ve en önemlisi sağlıklı şeyler de yemeliyiz. O yüzden şuraya hemen sandviçimiz neredeydi benim? Sandviçler, sandviç. Bir de kızım elmayı çok sever. Bir de elma. Bence bu kadar yeter ya. Bu kadar çok koymayalım. Kızım hadi gel, yemek vakti. Ben bugün yeni işime de geçeceğim. Hadi. Yorma beni güzel kızım ha. Arkadaşlar İnşallah beni bugün kızım Betül yormaz. Ben yemeye başlıyorum kızım, sen de yersin. Hmm.
<laughs>
Ne oluyor Allah'ım yarabbim.
Yukarı bak, merdivendeyim.
Aa, kızıma başkalarını böyle çekmek kötüdür. Hadi bak sandviçini de alıyorum oradan. Sadece takonu ye. Taco hadi gel bak, en sevdiğim taco. Bugün okula gideceksin değil mi?
Evet gideceğim, o yüzden çantamı hazırlıyorum.
Ay ne kadar da hızlı yiyor. Hmm.
Bugün ne giysem acaba?
Bilmiyorum. Bu çok kötü oldu ya.
Şurada tabakları koyayım. Kızım.
Anne okul dişimi değil.
Giyin. Ay o giyinene kadar.
Ben kendim mi gideceğim?
O giyinene hayır tabii ki de canım.
Ama her gün ben kendim gideceğim değil mi?
Aa, sandviçini yememiş yere atmış. Allah Allah, ona ben ne yapacağım biliyorum tabii ki.
Okulda ben arkadaşlarıma hula kafama vereceğim.
Fotoğraf makineni almayı unutma canım. Aa, ya dur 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 canım.
Aldım ki.
Ya Allah'ım seni illa.
Kızlar ben. <laughs>
Gel bakalım şimdi gidelim.
Anne.
Efendim.
Ay arkadaşlarım belki iki kişi uyarsa.
Bir şey olmaz canım. Sen okula git, ben bizim evin yanına yeni bir tane.
Ben senin sesini
Ya Allah'ım. Yeni bir tane pastane yapıldı.
Öyle bilsenize.
Yapılcı yap evet. Orayı ben aldım satın hem de. Orası full bizim. Oradan para kazanacağım.
Anne hadi hızlı.
Gidiyorum. Aa. Hadi bundan sonrasını sen yaparsın, tamam mı canım?
Tamam.
Bay bay, dersini dinle.
Tamam.
Hı. İnşallah dersini dinler. Ay fotoğraf makinesini vermekle hata mı yaptım bilmiyorum. Hemen eve gidelim.
Buradan hayır ya. Ben bunu.
Evet, şimdi eve gidelim. Biraz süpürelim.
Hiç kimse gelmedi ya okula.
Balkonu da mı süpürsem? Neyse onu
Neyse dersin. Dersin soğuktan ben yaparım.
şöyle.
Ön tarafı ben arayayım da kankam. İyi. Kızım galiba okula yeni kişi gelecek. Onun adı ne olacak?
Şöyle süpürdüm her yeri. Şimdi paspaslayayım. Ay kızımın sınıfına yeni biri gelecek inşallah. Onun, onun iyi arkadaş olurlar. Sizce iyi arkadaş olacaklar mı? Yorum. Şimdi durdurun ve yorumlara yazın. Süpürmem bitti. Şurada biraz uzanayım. Hmm. Televizyonu açayım. Öyle uzanayım.
Ee,
Eyvah. Geç kaldım. Koşmam lazım. Koş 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 koş.
Dolabımdan bunu alalım.
Kısaltma yerden gideceğim. Ah. Ay niye buraya oturdum ya? Koş koş koş. Sınava geç kalacağım. Ay ben öğretmen değilim. Şuradan ne? Hadi kitapları al. İstediğin kitabı al. Hı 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 hı. Bunu kapa. Ve şimdi sınıfa gir.
Ah, sen de kimsin? Sen yeni öğrenci misin?
E, evet.
Arkadaş soyalım mı?
Gerek yok canım.
Niye?
Ben rujumla zaten arkadaşım. Şaka yaptım. Tabii ki de olalım.
Ben sana rolataf makinesi vereyim mi?
Benim var ki.
Sana rolataf çekelim mi birbirimizi?
Bekle. Gel bak bana bak bekle.
Dur. Bakayım. <laughs> Gülümsüyorum.
Hadi bakalım. Gülümse gülümse. Gülümsemek herkesten güzel. Şöyle her yerini çekeceğim. Binlerce kere çektim. İnşallah gözüm.
Ben de seni çekeceğim. Dur. Dur. Dur dur.
O elindeki
Öğrendeki ne?
hiçbir şey. Benim tuvaletim geldi. Bakmayın.
Hangisi kuş bu? Bu mu? Bu işte. Ben okuma yazmayı bilmiyorum. Çok güzel söylüyorsun.
Piyanonun üzerine çıkmayın.
Ben de bir sarı mı giyeyim?
Tabii ki de sen küçülebileceksin.
Yay.
Hmm.
Çok güzel çalıyorsun ama benden iyi değil.
Ni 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 ni.
Kaçtım şimdi bu çocuktan.
Bak sana bir şey vereceğim ama durayım.
Ya sen beni nasıl her yerde buluyorsun? İstemiyorum. Neyse resim çizeyim ben de.
Bak ben sana tablet veririm. Gördün mü? Yoksa cismini çizerim ben.
Ay bunu şey.
Bak cismini çizim. Bak cismini çiziyorum. Çiziyorum, kayarlıyorum. Hı hı hı.
Öyle bir şey yapamazsın.
Yapıyorum ki.
Benim fırçam sihirli canım.
Hayır değil. Hepsi farklı. E, öğretmenimiz geldi.
Ya bizim arıyordu bir saattir.
Koşası.
Resim dersi bitti, müzik dersi bitti. De re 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 re.
Bak öğretmenin arkanda.
De re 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 re.
Bak öğretmen.
Eve dönün çocuklar. Bay bay.
Bay bay. Arkadaş olalım mı?
Arkadaşız zaten.
Ya, yardım benim, benim evime gelsene. Yardım, yardım hem tatil.
Bakayız.
Sana bir şey vereyim mi? Gel. Tablet.
İstemez. Evet, yine işim çok iyi. Ay, donatları tekrar sıralasam mı? Ha, şuraları da sileyim. Şurayı da şöyle çok fena tozlanmış. Burayı da. Şurayı da şöyle. Evet, acaba müşteri gelecek mi? Şunları şuraya koyayım. Hı hı. Eve gidince çok işim olacak ama. Hı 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 hı. Of, işlemler bir türlü bitmedi. Şöyle her şeyi. Şunu şöyle.
Hmm. Evet, pasta. Bu pastayı şu buraya böyle şunlardan buralara koymak istiyorum. Bunların içine. Şimdi şöyle temizle, temizle, temizle. Temizle, temizle, temizle. Bunu da nereye koysam? Çok güzel bir yere koymam lazım. O yerde. Hmm. Arkadaşlar sizce neresi olurdu öyle pankekleri koymak için en güzel yer? Hmm. Hmm. Ben buldum. Burası. Evet, çok güzel oldu. Bütün müşterilere saklı olarak en kaliteli ürünümüzü vereceğim.
Bingo.
Ne diyeyim? Aa, bu sesler de ne? Aa, kızım gelmiş. Kapı açık, kapı açık. Ay, açık değilmiş ya. Hastaneyi süsleyeceğim derken.
Baksana.
Gel gel.
Hadi.
Hadi burayı süslememe yardım eder misin? Daha yeni açtım ya, böyle süsleyeyim de müşteriler çok gelsin. Ay, buraya pasta koydum.
Hmm. Tavana şunları sıkıştırdım. Müşteri de versen yine.
Aynen, bu nasıl pastane demesin. Ben bayağı bayağı.
Ben seksek koyacağım bana.
Aa, burada oda yok canım. Ay doğru, ben bu arada eski evimizi satacağız. Hatta kiralık veririz. O sesler ne canım?
Bilmiyorum anne. Kim bu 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 bu?
Neyse. Tamam arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Like atın, abone olun. Ama arkadaşlar e, bu evi almışken size bir şey göstereceğim. Ba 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 ba. Evet, ba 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 ba. Bakın arkadaşlar.
Bak şurada delik var.
Arkadaşlar böyle bir yere açabiliyorduk sanki bu evde. Nereye açabiliyorduk? Şu yatağımızın altında bir tane düğme var. Hemen bakın. Bu düğmeye basınca ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Yorumlarda yazın.
Ama hani yaptın?
Tamam mı? Ne?
Bu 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 bu. Hem dans yapıyorum hem de o sesleri çıkartıyorum. Bas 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 bas.
Arkadaşlar inşallah bu videoya abone olup like atanın bunları olur.
Ni ni ni. Ba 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 ba.
Aa, arkadaşlar yeni bir kanal keşfettim. Adı İki Kız Kardeşmiş.
Ba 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 ba.
Abone olayım, like atayım. Bu kadar kolay.
Ba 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 ba.
Arkadaşlar dediğim gibi e, bir tane soru cevap videosu çekeceğim ama sorularınız olmalı.
Arkadaşlar ben baba baba izliyorum. Birini söyle yani. Baba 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 baba.
Ne alaka? Bir de şunu istiyorum. Like atın, abone olun.
Baba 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 baba.
Bir de bu evin gizemi neydi? Onu söyleyin. Lütfen, lütfen, lütfen. Unuttum. O zaman bay bay.
Bye bye baba baba.
Arkadaşlar. Böyle bir daha bir şey keşfetti. Onu da bırakmıyor artık. Bay bay.
Bye baba baba. Bye bye bye.
Sizi seviyoruz.